Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya şey ben özel bir çiçek arıyorum da.
Hangi çiçeği arıyorsunuz? Yardımcı olayım.
Hmm. Bu çiçek olsun.
Tamam efendim.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Seninki burada yine ha? Ne yaptın geçen gece? Sardın mı bu yalnız adamın yaralarını ha?
Hmm, sardım. Sabah ismimi hatırlamadı.
Hadi be. Aşkım bunların hepsi aynı. Aynı. Boş ver.
Ama benim pes etmeye niyetim yok. Ezberleteceğiz ismimizi.
Öyle diyorsun.
Başka şansı yok. Az soda iki buz, öyle değil miydi?
Biliyorum geciktim ama sebeplerim var.
Senin her zaman bir sebebin vardır zaten Timur.
Girebilir miyim içeri? Bir şey hazırlamamışsın.
Çerezler var işte orada. Yetmez mi? Hı? İster misin?
Ha olur. Evet. İçebilir miyim?
Evet Timurcuğum, seni dinliyorum. Sabahtan beri ısrarla konuşmamız lazım diyorsun ya. Neymiş o? Buyur bakalım.
Böyle ayaküstü mü konuşalım yani?
Evet. Olmaz mı? Dinliyorum.
Tamam özür dilerim Rengin. Yani özür dilerim. Sabahki düşüncesizliğim için de ve bu zamana kadar yaşattıklarım için de özür dilerim. Tamam.
Peki daha ne kadar buna katlanırım sanıyorsun? Yani sabrım sınanmıyor mu zannediyorsun? Evet Timur, seni dinliyorum. Nedir yeni hayat planı? Bahar da iyileşti, kendine geldi, taburcu oldu. Kötü günler geride kaldı.
Evet, evet yani Bahar iyileşti, iyileşti de çocuklar çok sarsıldı Rengin.
Doğru.
Bak, bana biraz zaman verirsen ben bu evliliği bitireceğim.
Ne zamanı ya? Sana yok zaman mama. Ya Timur, bahanelerinin biri bitiyor, diğeri başlıyor. Yok Uras'ın TUS'u, yok Umay'ın sınavları. Bitmiyor ki bunlar.
Rengin, iyi bir baba olamadığımı en iyi sen biliyorsun, yapma.
Bana bak. Sakın beni Bahar'la karıştırma, tamam mı? Ben öyle elinin altında durmam, uçar giderim.
Yalvarıyorum ya sana.
Çek elini.
Ya beni bir dinler misin ya lütfen?
Beni görmeyince belki aklın başına gelir.
Aylarca görüşemeyeceğiz diyorum ya sana.